Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin yedi model Subaru Forester. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli G X üç bin sekiz yüz yirmi modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Kullanıcı bu çerçeveyi kendisi tedarik etti. Bunu yurt dışından getirdi. Bu çerçevenin iç standardı global markalarda yüz yetmiş üçe doksan sekiz milimetre diye adlandırılan bir double din ölçüsü fit olarak bu şekilde oturmasını sağladı. Fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı. İkinci konu, alttaki ana ünitenin soket yapılarını yukarı taşıyoruz. Birebir karşılıklarla alttaki ana ünite çalışmıyor. Bütünlük bozulmasın diye şu anda konum mankeni olarak üzerinde duruyor. Direksiyon kontrol tuşlarını sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Video içerisinde göstereceğim. Bu araçlarda koltuk altında aktif subwoofer var. Bu subwoofer'ı da aktif ederek müzik sisteminden ödün verilmedi. Bir eklentimiz geri görüş kamerası oldu. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye girecek. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye girecek. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu anlamda konumlandırma itibariyle aracın tamponunu görebilir nitelikte. Boş ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin yedi model Subaru Forester. Bu araçlar Türkiye'de iki bin dört yılı ile iki bin yedi arasında olan modeller. Direksiyon kontrollü olanlarda direksiyon kontrollerini sorunsuz bir şekilde çalıştırmış oluyoruz. Özel bir çerçeveyle Grundig'i entegre ettik. Soket yapılarını taşıdık. Aktif subwoofer'ı çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılamış oluyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunuyor. Dileyen kullanıcılar için özel ilave bir parça ile de kablosuza çevirebiliyoruz. Şu anda Apple telefonumuz hem şarj oluyor hem de CarPlay modundayız. Böyle Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açmalar, ses kısmalar, komple ses kısma, şarkı ileri geçiş tuşları. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık on dört derece.
gibi kullanıcı, şöyle müziğin sesini kısalım. Kullanıcı artık direksiyon simidini elinden bırakmadan, gözünü yoldan ayırmadan e, direksiyonun simidinin sol tarafındaki mod tuşunda bas konuş olarak kullanmış olacak. Bas konuş Apple telefonlarda Siri, Android telefonlarda da Android Auto'yu aktif etmiş olacak. Böylelikle bu konfigürasyon değişikliğinde cihaz üzerinden yapabilme yeteneğine sahip olmuş oldu. Apple CarPlay kablolu kablosuz çalışabiliyor. Her iki akıllı telefonun ekran yansıtma yapılabiliyor. Kablolu MirrorLink denen bir yapı üzerinden telefondan ekran yansıtma yapılabiliyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı, radyoda R D S Radyoda R D S sinyallerini taşıyabilen bir altyapı var. yirmi dört adet istasyonda kayıt altına al-, alınabiliyor. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Kutu içerisine çektiğimizi söylemiştik U S B kısmını. Bu kısma flash bellek takarak videolarda açabilme yeteneğine sahip. Aracımız iki bin yedi model Subaru Forester G X üç bin sekiz yüz yirmi modelimizi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.